Videoya hoş geldiniz. Eğer izlemediyseniz birinci bölümü izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. İyi seyirler.
Bu ikinci kısımda ne olacak şimdi? Onları göstereceğiz. Kısım diğer bölümüne nazaran biraz daha çetrefilli bir kısım. Ee, sınav bilgisini göndermek için bizim bu mail fonksiyonunu yazmamız gerekiyor. Şimdi bu kısmın devamındakileri de anlatıp buraya hiç geri dönmeyeceğim. Hemen onu da göstereyim. Ee, yeni sınavlar isimli bizim bir boş kümemiz vardı, hatırlarsınız. Buraya yeni verilerimizi ekliyoruz. Yani şu kısma eklenecek veriler var. Bunları ekliyoruz. Daha sonra bu veriyi kaydediyoruz biz. En sonunda da şurada gördüğünüz gibi burayı kaydediyoruz. Eğer yeni sınavlarda bir veri varsa, en başta sıfırda eğer veri varsa diyor bu. Bu kısım eğer içine bir veri eklendiyse bu veriyi e, JSON dosyasına kaydet anlamına geliyor. Veri dosyasına kaydet. Bu kısmı da göstereceğim. Bu kısımda çok bir şey yok ama yine de göstermekte fayda var. E, veri dosyasını kaydet. Yani burada direkt doğrudan da yazılabilir ama her şey fonksiyonlu olsun diye bu şekilde yapıyoruz. Temiz olsun. Evet. Bu kısım anlaşıldıysa burada eğer herhangi bir değişiklik yoksa da zaten burada if not dediğimiz için değişiklik e, olmadığında doğrudan şuradaki fonksiyon yürütecek. Değişiklik yok deyip ekrana geçecek. Bunu yazmaya da bilirsiniz ama olası bir hata durumunda, olası bir işte internetiniz gider, şu olur, bu olur. E, tak diye gitmesin yani. Nerede gittiğini anlamanız açısından burası önemli. Buraya e, zaman damgası da eklenebilir. Şu kadar zamandır işte açık, not girişi olmadı gibi. Burada da bir time sleep komutumuz var. Bu da aslında bizim verimizin hangi sıklıkta, hangi çözünürlükte tekrar tekrar çalışacağını, tekrar tekrar çekileceğini belli ediyor. Burası da biraz önemli. Çünkü eğer bu kısmı çok sık yaparsanız, örnek veriyorum burayı bir yaparsanız burası saniyede bir defa, pardon yani dakikada altmış defa sizin bu sorgulamayı yapacağınızı, yani düşünün buraya sürekli giriş yapıyorsunuz, veri çekiyorsunuz, giriş yapıyorsunuz, veri çekiyorsunuz. Dakikada altmış defa. Bu e, hem üniversitenin bu A P I sistemini, üniversitenin otomasyon sistemini yoracaktır. Hem de sizin e, bunu yapamayıp hata almanıza neden olacaktır. O yüzden bu aralığı olabildiğince işte ne sizi ne de bu dosya buradaki üniversitenin sayfasını üzmeyecek şekilde bir değer yapmanızı tavsiye ederim. Bunu ben kendim için bir dakika olarak belirledim. Üniversitemde çok öyle yani neyse yani bunu söyleyebiliriz. Burayı yaptıktan sonra bahsettiğim gibi artık mail atma kısmına geçebiliriz. Şimdi Python'da mail atma ile ilgili internette envai çeşit kaynak bulabilirsiniz. Ayrıca e, Python'la, Python'la ilgili kodları da ChatGPT'den keza alabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere benim az önce çalıştırdığım mailler gelmiş. Bunları göstereceğim tekrardan ama şimdilik silelim. Burada ne diyor? Önce bunu bir anlayalım. Şimdi arkadaşlar burada bu kısmı göstermem gerekiyor. Bizim Python içerisine çektiğimiz kaç tane kütüphane var mail atmak için. Bunlar nedir? Öncelikle biz mail atmak için burada e, bir kütüphanemiz var. Yanlış okumaktan biraz çekiniyorum ama S M T Library, e, S M T P Library diye bir e, kütüphanemiz var. Bu kütüphane aslında E, A P I kaynaklı bütün, e, elinizde eğer bir web sitesine, bir veri tabanına erişiminiz varsa bununla ilgili işlemleri yapabilmeniz için, özellikle mail hizmeti için bunu kullanmanız gerekiyor. Bu, e, Python içinde aslında gömülü gelen kütüphanelerden bir tanesi. Yoksa da yüklemek için internetteki kaynaklardan yararlanabilirsiniz. Bu kütüphane kullanılacak. Burada S S L diye bir kütüphanemiz var. E, tam olarak ne işe yaradığını ben de bilmiyorum ama kullanılıyor burada. Bu kodları ben bildiğiniz üzere ChatGPT ile beraber yazdım. Sonradan anlamlandırıyorum buradaki şeyleri. O yüzden, e, üzerime çok varmayın. Burada da aslında bizim, e, mailimizin içeriğini yönlendirdiğimiz kısım var. Bu kısımda da, e, bizim yani buradaki MIME multipart, MIME text, bunlar mailimizin aslında bizim içeriklerini yönettiğimiz, yani bir fonksiyon aslında bu. Bu, e, bir kütüphanenin bir fonksiyonunu kullanacağız. O yüzden from işte email kütüphanesinin şu şununun bu bununu çekiyoruz gibi düşünün. Bunları buradan alacağız. Evet, şimdi bu kısma gelelim. Test maili açmışım. Mail gönder açayım. Test mail kısmı da geleceğiz. Bu da belli bir sebepten kaynaklanıyor. Burada yaptığımız şey şu. Fonksiyonu kullanırken içeriye bir veri çekiyoruz. Bu veri bizim göndereceğimiz, e, içerik aslında. Bu da nedir? Değişen notu bildirmek için attığımız maildir. Konu olarak direkt string değerini yazabiliriz. Bunların hepsi birer değişken. Bunların hepsini sonrasında o bahsettiğim kütüphaneyle, e, mesajın içine attachleyeceğiz, bağlayacağız. Buraya belge, dosya gibi şeyler de bağlayabilirsin. Ama bizim şu bugünkü yapacağımız şey de sadece bir mesaj var. Burada yeni not girişi konusu, mesajın içeriği de değişenler, yine burada fonksiyonun içine koyduğumuz değişenler ve burada çokça aşağı iniyor. En sona da bakın tekrar tekrar bu tarafa gidip bu kısmı dikkate almayınız diye bir kısım var. Bunun nedenini birazdan göreceğiz. Bu kullandığımız, e, S M T P operatöründen dolayı aslında. Eskiden ben Google'la yapıyordum. Yani Gmail'e doğrudan S M T P kullanabiliyordum. Ama gördüm ki geçtiğimiz günlerde bu değişmiş. Özellikle, e, doğrulama mevzusu yüzünden kaynaklanan, e, güvenlik sorunları nedeniyle bunu değiştirmişler. O yüzden bunu hala yapan bir hizmetin, e, A P I'ine bağlanmaya karar verdim. Burada da onu göstereceğim aslında. Bahsettiğim fonk-, e, fonksiyon, yani mailin içeriğini attachlediğimiz fonksiyon da burada. Bu kısımlar çok da önemli fonksiyon, yani çok da önemli kısımlar değil. Ama bunlar hani bütün her yerde bulabileceğiniz kaynaklar, ben de vereceğim. Burada, e, message from e-maili gönderen taraf, mesajın gideceği ve konuyu burada veriyoruz. Yani bu kısımlar aslında çok da önemli değil. Keza bunu yap, yani yapmayı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ama burada bizim kullanacağımız S M T P operatöründe şöyle bir mevzu var. E, bu operatör yalnızca kendinize mail atmanıza izin veriyor. Aslında kullanım amacı da, e, e-mail marketing. Yani Siz e-mail'e, e-mailine sahip olduğunuz bir gruba e, bir ürününüzü tanıtan mailler atıyorsunuz. Çoğu zaman bu zaten spam'a düşüyor. E, bu sizin kullandığınız hizmetle alakalı bir durum. Spam'a düşmesini istemiyoruz. Kendimize mail atabiliyoruz. Keza ücretli, cebimizden herhangi bir şekilde para çıkan bir şey yapmak istemiyoruz. Burayı anladıysak buraya devam edeceğiz. Mail attach kısmı var. Burada bahsettiğimiz mesajımızı işte e, nasıl şekilde göndereceğimizi ve hangi encoder'la göndereceğimizi gösteriyor. Bu kısımda önemli, Türkçe karakterleri yoksa algılamıyor. Böyle saçma bir durum var. Türkçe karakterleriniz varsa metinde algılamıyor. O yüzden U T F sekiz kullanacağız. Zaruri bir şey. Bunu yapmazsak saçma sapan üçgenler üçgenler gidiyor. Evet, burada zurnanın zırt dediği yere geldik. Buraya kadar her şey kendi başımıza halledebileceğimiz şeylerdi. Ama burada artık dışarıdan bir hizmetten faydalanmamız gerekiyor. Şimdi buradaki tercihimiz dediğim gibi ilk başta Google'dı. Ama şu anda benim kullandığım hizmet burada e-mail marketing yapan Elastic Mail isimli bir hizmetten yararlanacağım ben. Burada zaten giriş yaptığım için e, tekrardan şöyle giriş yapayım, siz de görün. Siz bunu en baştan kayıt oluşturacaksınız, şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız. Ben onları hiç elleşmeyeceğim. Onları kendiniz yapmanın bir yolunu bulun. Ben sadece buradan sonrasını göstereceğim. Burada kendi mailinizi ekledikten sonra ayarlar kısmına geliyorsunuz ve burada S M T P, burada yapılandırmanız gereken bir şey var. Burası ne? Şimdi bu kısım aslında bizim burada kullanacağımız S M T P server'ın U R L adresi. Burası da S M T P portu. Niçin? Bunlar lazım. Bunlar bizim bu sistemle iletişime geçip istediğimiz herhangi bir yere mail atmamızı sağlıyor. Bak, bu adresimizin yönetimini e, aslında biz bu e, uygulamaya vermiş oluyoruz. O yüzden öncelikle mail atacağınız uygulamayı açmanızı tavsiye ederim. Yani kendinize ait bir ekstra hesap oluşturun. Ondan sonra bu bahsettiklerimi yapın. Evet, şimdi burada ne yapacaksınız? Burada bir S M T P oluşturacaksınız. Bakın ben oluşturmuşum Ramon Mail Generator at gmail nokta com isimli. Bu S M T P size ait olması önemli. Keza bunu yalnızca doğruladığınız, burada kayıt olurken doğruladığınız mail adresiyle yapabiliyorsunuz. Bu neden önemli? Çünkü buraya günde yüz mail atabiliyorsunuz. Hiçbir hoca günde yüz not girmeyeceğine göre burada rahatız. Ondan endişe etmeyin. Ben test ederken bile böyle bol keseden attım. S M T P'leri yönet diye bir kısım var. Burada kimlik bilgileriyle oluşturuyorsunuz. Dediğim gibi burada kayıt olduğunuz maili giriyorsunuz. Bu da neydi bizim? Gibi oluştur diyeceğim buradan mesela. Zaten oluşturmuşsun diyor. Oluşturduktan sonra sizin karşınıza burada bazı şeyleri verecek. Bunlardan en önemlisi bu şifre. Bu şifreyi kullanacağız. Burada kullanıcı adımız var. Burada sunucumuz var. Hatırlarsınız burada. Sunucuyu hatırlarsanız. Burada da portumuz var. Bunu da buraya girmiştik. Şimdi email sender kısmına burada gönderen bahsetmiştim. Ama bu sefer receiver email kısmında aynı şekilde burada e-mail alıcı kısmı burayla aynı. Buraları hatırladık. Evet. Şimdi Bizim burada S S L bağlantılarını yapmamız lazım. Bu nedir? Bu işte bizim buradaki şifremizin, e-postamızın devreye girdiği yer. Nedir buraya? Bir bağlantı oluşturuyoruz. Bahsettiğimiz server port üzerinden sunucuya bağlanıyoruz. Bağlandıktan sonra buraya bahsettiğimiz S S L bağlantısını, T L S bağlantısı ne derseniz, login bilgilerini, evet bakın burada e-mail şifre artık karşımıza çıktı. Bu e-mail şifre kısmı bu bizim burada bize verilen şifre olacak. Evet, sender e-mail de aynı şekilde burada yazdığımız gönderen kişinin e-maili olacak. Bu buraya giriş yapmamız için gerekli olan bilgileri içeren kısım. Bunların hepsini toplayıp tek bir komutta göndereceğiz. Göndereceğimiz mailin içeriğinde burada e-posta gönderme kısmına fonksiyon olarak atanmış durumda. Fonksiyon olarak atanan kısmını da burada kullanıyoruz. E-posta gönder diyoruz. Daha sonrasında gönderildiğine, başarılı bir şekilde gönderildiğine dair konsolumuza bir yazı yazdırıyoruz. Eğer burada bir sıkıntı çıkarsa doğrudan komutu bozmak yerine, doğrudan bütün kodu bozmak yerine diyoruz ki bize bir hata kodu göster, çalışmaya devam et. Örnek veriyorum. Kendi mailiniz üzerinden değil de başka birinin mailini yazdınız yanlışlıkla. Burada gösteriyor, diyor ki sen diyor başka birinin mailini yazmışsın diyor. Kendi mailini yazmak zorundasın diyor. Burada onu gösteriyor. Aslında burada buranın olayı o. Ve bu kısmı bitirdik. Şimdi mail kısmı da e, tamamen yukarının aynı. Tek bir farkı var. Burada herhangi bir değişken sokmuyoruz içine, herhangi bir string yapmıyoruz. Sadece sistemin açılıp açılmadığını kontrol ediyoruz. Bu sistemde burada bahsettiğimiz Elastic Mail sisteminde dün gönderilen mail sayısını, kaç kişiye gönderdiğinizi, kaç kişinin tıkladığını görebiliyorsunuz. O sistem aslında benim çok hoş, hoşlandığım bir sistem değil. Çünkü bu tıklanmayı almak için Unique Pixel denilen etik olmayan bir sistem kullanıyor. Bu da ne? Siz e-postayı açtığınızda karşıdaki kişinin içerine, içe, yani bu mailin içine yerleştirdiği bir kod sayesinde sizin bu maili tıkladığınızı öğrendiği bir sistem. Görüldü bilgisi gibi düşünün. E, zaman zaman dolandırıcılıklara maruz kalan kişiler bunları ne yazık ki e, yemiş oluyorlar. Yani bu biraz sakat bir şey ama bizim kullandığımız sistemde hiç öyle şeylere gerek yok. Bu sistemin e, eklediği, eklemek zorunda olduğu bir şey var. Maillerin sonuna. Birazdan göstereceğim onu da. E, maillerin sonuna bunu hani bu gönderi görmek istemiyorsanız abonelikten çıkın gibi bir e, bağlantı ekliyor maillerin sonuna ki bu zaten bu tarz sistemlerin genelinde olan bir şey. Bu da hedef kitle, cartçut, bunlar önemli olan şeyler değil. Bizim açımızdan sadece bu sisteme kayıt olup kendimize mail atabilmemiz önemli. Kendimize mail atma işini Google'ın kendi içinden de yapmak isterdik. Ama bu sistem yani kaldırılmış durumda. Ben en azından erişemiyorum bu mailimle. O yüzden kendim ayarladım. Burada anlatmadığımız bir şey var mı?
Şu anda gördüğüm kadarıyla yok. Sistemimiz çalıştığında göreceğiz birazdan. Çalıştığına dair bir mail alacağız. Gördüğünüz üzere konsolumuz açıldı, sistem açıldı, düzgün şekilde çalışıyor. Veriler okunuyor, herhangi bir değişiklik yok dendi. Sistemimiz açıldı, kontrol etti ve bize sistemin çalıştığına dair bir mail attı. Bu kısmı görüyoruz. Gördüğünüz üzere Google buna bir suspend atıyor. Çünkü bu kendi üzerinden atılan bir mail olmadığı için ve benim kendime attığım bir mail olduğu için Elastic Mail üzerinden bu yani sakat olarak görünüyor ama bizim kendimiz attığımız için bunda herhangi bir sakınca yok. Güvenli görünüyor deyip bu uyarı geçmiyor bu arada. Bütün maillerde yine görünüyor. Ama bu bizim engelleyebileceğimiz bir şey değil. O bahsettiğim aşağı e, aşağı indirdiğimizde göreceğimiz kısımda şurası. Bu kısım e, sizin olur da işte unsubscribe aman işte ondan abonelikten çıkmak için zorunlu olarak eklenilen bir kısım. Bu kısmı dikkate almayınız diye bayağı bir aşağı öteleyip e, gözümün önünden çektim ben. Siz yapmak zorunda değilsiniz ama ben bu şekilde hoşlanıyorum. Bu yani. Şimdi dediğim gibi bu sistem her bir dakikada bir bu şekilde görüyorsunuz. Veriyi okuyor. Değişiklik olup olmadığını kontrol ediyor. Yoksa bir şey yapmıyor. Sonraki loop'a geçiyor. Eğer bir değişiklik varsa burada gösterecek. Hemen bir değişiklik yaratalım biz. Bunu da buradaki sınav verisi kısmından yapacağız. Evet, gördüğünüz üzere buradaki sınav I D'miz bu şekildeymiş. Bu veriye bakarak değiştirdiği için yalnızca bunu değiştirip kaydetmem yeterli olacak. Ben buraya örneğin bir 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 yaptım. C T R L save attım. Sonraki bu loop'un başlangıcında artık burada bir değişiklik olduğunu algılayacak ve yeni veriyi çekecek içeriye. Bunu hemen gözleyelim. Sonrasında da bize mail atmasını bekliyoruz tabii ki burada. Evet, okunuyor. Değişiklik tespit edildi. Mail gönderiliyor. İçerik, sınav adı, işte bu veri. Daha sonrasında ara sınav şu bu. E-postanın başarıyla gönderildiği bilgisi ve veri tabanına kaydediliyor bilgisi. Burada ne anlatmış oldu bize? Bize bir mail geldiğini gösterdi. Mailde bu şekilde bilgilerin bize aktarıldığını gösterdi. Daha sonrasında tabii yine bu verinin aşağısında bir şey yok. Bunu gösterdi. Daha sonrasında dedi ki veri tabanına kaydedildi. Veri tabanına ne kaydetti? Bakalım. Diyor ki program tarafından değiştirildi. Tekrar yüklemek ister misiniz? Yükleyelim. Aa, ne gördük? Burada olmayan bir adresi, sınav I D'yi eklemiş. Olur da ben bunun buradan silinmesini e, hani görürsem, örnek veriyorum. Ben bunu değiştirdim, başka bir şey yaptım. Bunu buraya tekrar çekecek. Örnek veriyorum, ben komple sildim burayı. yüz yirmi altı yaptım, kaydettim. Burada ne yapacak? Ne bir değişiklik olduğunu algıladı. Yine bana mail attı ve yine burayı değiştirdi. Ne oldu bakalım? Tekrar ekledi aynı veriyi. Bunu burada görmediği her şey için yapacak bunu. Olur da eğer bu bahsettiğimiz Unisys adresi üzerinden buradan bunu e, hani burada görüp de burada görüp de artık burada görmediği bir şey varsa onu buradan çekecek. Her şekilde onu buradan çekip buraya koyacak ve bize de onun mailini atacak. Bu sistemin çalışma mantığı bu şekilde.
Ben bunu tamamen silsem de bunu bir değişiklik olarak algılayacak. Birazdan sonraki loop'ta burada içinde herhangi bir veri yokmuş gibi önce kaydedecek. Onu yakalayabilir miyim bilmiyorum ama sonraki loop'un başında eğer yakalayabilirsem göstermeye çalışacağım. Bakın boş veriyi koydu. Şimdi tekrar veri tabanına kaydettiği için tekrardan burada bir değişim gözleyeceğiz. Evet, bunu içeriye çekti. Yani burada orada olan veriyi görmezse, koşul bu. Burada olan veriyi görmezse çekecek. Tamamen bunun üzerine dayalı. Olabildiğince açık olduğunu düşünüyorum. Anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Umarım sizlere de faydalı bir şey yapabilmişimdir. Evet, burada yeni notlarımıza da bakalım. Bakın burada bir sürü mail gelmiş. Bunların içeriği de biliyoruz zaten. Sınavın ortalamasını da <laughs> görüyorsunuz zaten. Ben buradan yorum yapmak istemiyorum. Sistemin çalıştığına ve düzenli olarak mail aldığımızı görürsek bu sistem stabildir, güvenilebilirdir diyebiliriz. Sonrasında eğer bunu hani bu e, cart curt mailidir, bunu buradan çekmişizdir, şuradan yapmışızdır dersen mail üzerinden bunu yönlendirmenin yolları var. Bu şekilde etiketler oluşturup buradan gelen mailleri de doğrudan yönlendirebiliyorsunuz. Ama bunları benim anlatmama gerek yok. Bunu bir sürü envai çeşit kaynaktan bulabilirsiniz. Bu anlattığım bulamayacağınız kaynaklardı. Bunlar benim e, tabiri caizse bir buçuk haftadır üzerine eşek gibi çalışıp edinmeye çalıştığım bilgiler. Şimdi buradaki işimiz bitti. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda ne izleyeceğinizi hemen göstereyim. Bu elimde gördüğünüz telefonda Linux kurulu şu anda. Bu bize hangi avantajları sağlıyor? Hemen söyleyeyim. Bizim yazdığımız kodu bu telefonda çalıştırabilmemizi sağlıyor. Bunun sağladığı esnekliği eğer şu ana kadar anlayamadıysanız söyleyeyim. Dediğim her yerde düşük bir güç maliyetiyle, düşük bir e, enerji maliyetiyle ben bunu çalıştırabiliyorum. Ve istediğim herhangi bir Linux kodunu, herhangi bir Python kodunu telefonda çalıştırabiliyorum. Bakın bu büyük bir esneklik. Bunu herhangi bir e, kendi telefonunuzda çalıştırmaya falan çalıştığınızda bu şarjınızı yer, şunu yapar, bunu yapar. Bakın tam görünüyor mu bilmiyorum ama şu an çalışıyor yani anlayacağınız bu kod. Ve bu telefonda bildiğiniz Linux kurulu şu anda. Yani daha nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum. Ama şunu çok açık bir, net bir şekilde söyleyebilirim. Bunun için az önce gördüğünüz e, bütün o geliştirme safhalarından daha fazla uğraştım. Bu bütün kullandığınız bu arada eski Android cihazlardır, şunlardır, bunlardır. Bunların hepsini de e, kullanabilirsiniz. Linux tamamen özgür. Her şeyi açılır, kapanır, oynanır, şunu yapılır, bunu yapılır. Güzel. Bunların hepsini e, siz para vererek de yapabilirsiniz. Ama şu anda yazdığımız sınav kontrol sisteminde madem ücretsiz gidiyoruz, e, elimizde halihazırda bulunan bir kaynağı kullanalım dedim. Bunu kendi telefonunuzda da yapabilirsiniz. Ancak şunu söyleyeyim. Herhangi bir sorumluluk kabul etmiyorum. Sizin telefonunuzun e, işte işletim sistemini kaldırdım, yok işte kullanılamaz hale geldi, şu oldu bu oldu, beni ilgilendirmiyor. Yani bu aşamaya geldiyseniz bu tamamen kendi sorumluluğunuz. Burada da şunu söyleyebilirim. Bir sonraki video tamamen e, telefona Linux kurmakla ilgili olacak. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.